İyi günler. Sağlık Notları kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda ideal e, kilo kaç olmalı, ideal e, kilo aralıklarından bahsetmeye çalışacağım. Bununla ilgili hangi e, testleri kullanıyoruz veya hangi yöntemleri kullanıyoruz, bunlarla ilgili e, bahsetmeye çalışacağım. E, toplumların aslında baktığımızda kiloya aslında çoğunlukla estetik açıdan bakıldığını görüyoruz ama bu da zamanla değişiklik gösteriyor. İşte çok eski yıllara baktığımızda biraz daha balık etli e, tabir ettiğimiz kilo daha ideal gibi düşünülürken işte bir dönem öncesine kadar sıfır beden gibi e, bir durum gündemdeydi. Günümüzde işte daha makul e, gibi kilo aralıkları hani daha makul görülüyor. Ama bizim burada bahsettiğimiz estetik kaygılarla oluşan kilolar değil. Yani bilimsel olarak hani sağlıklı olarak ortalama gösterilmiş hastaların kiloları hangi aralıkta olmalı? Yani ideal olarak ne olmalı? Biz daha çok bundan bahsetmeye çalışacağız. E, sadece kiloyu alarak aslında bir kişinin e, ideal kilosunu belirlemenin aslında çok da uygun olmadığı e, düşünülen uzmanlar daha çok ilk zamanlar biz e, hala da sıklıkla kullanıyoruz. İşte vücut kitle indeksi, V K I dediğimiz veya B M I dediğimiz e, indeksi kullanıyoruz. Burada ne yapıyoruz? İşte e, vücudumuzun e, ağırlığını kilogram cinsinden alıyoruz. E, bunu boyumuzun metre cinsinden e, karesine bölüyoruz ve elde eden sonuç bize vücut kitle indeksi veya B M I indeksi dediğimiz indeksi veriyor. Burada eğer on sekiz buçuğun altına çıkarsa işte kişiyi zayıf kabul ediyoruz. on sekiz buçuk ile yirmi beş arasında çıkarsa işte normal kabul ediyoruz. İşte bundan sonraki aralıkları kilolu ve kırkın üzerinde morbid obez dediğimiz çok ciddi obezite olarak kabul ediyoruz. Günlük pratiğimizde bu formülü halen çok sık kullanıyoruz ama yeterli bir formül mü? Değil. Bir kere yaşı dikkate almıyor, cinsiyeti dikkate almıyor. Bunun yanı sıra işte vücutta yağ kas dağılımını dikkate alamıyor. Yani aynı boyda, aynı kiloda ama biri kaslı, yapılı bir kişiyle biri yağlı bir kişiyi aynı duruma koyabiliyor. Aslında çok farklılar. Bu yüzden ideal bir ölçüm diyemeyiz. Ama faydalı mı? Faydalı. Sık kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Ondan sonra bunun yerine ne ölçmeye başladık daha sonra? Yerine demeyelim de hani ekstra olarak bunu desteklemek için bel çevresi ölçümü. Bunu da sık olarak kullanıyoruz. Özellikle metabolik sendromun belirlenmesinde önemli. Özellikle bel çevremiz arttığında yağlanma, yani karın içerisinde ve göbek çevresinde toplandığı elma tipi dediğimiz yağlanma sağlık açısından yüksek risk oluşturuyor. İşte diyabet riski, insülin direnci, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, karaciğer hastalığı açısından yüksek risk oluşturduğu için göbek çevresi ölçümleri veya bel çevresi ölçümleri sıklıkla kullanıyoruz. Bunu nasıl ölçüyoruz? İşte dik bir şekilde duruyoruz. İşte en alt kaburgamızla e, kalça kemiğimizin en üstü arasında göbek çukurumuzu referans alarak bir tam turu ölçtüğümüz değer göbek çevresi ölçümü olarak e, yapıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde işte erkeklerde yüz iki, kadınlarda seksen sekizin üstü obez kabul edilirken Avrupa biraz daha düşük değerleri, işte doksanlı yüzlü değerleri erkeklerde, kadınlarda da seksenli değerleri e, üstüne obezite olarak veya kilo fazlalığı olarak kabul ediyor. Biz de genelde hani Avrupa değerlerine yakın değerleri e, kabul etmemiz daha makul gibi gözüküyor.
Faydalı bir test ama vücuttaki yağ kompozisyonunu göstermiyor. İşte kilo ve boyun hesabı katılmaması bunun da dezavantajları. Bunun yerine son zamanlarda daha ideal bir ölçüm olarak neyi ölçüyoruz? Biz bel çevremizi boyumuza bölüyoruz. Böylelikle ölçümü daha ideal bir hale getiriyoruz. Ne yapıyoruz? Bel çevremizi boya bölüyoruz. Eğer ölçüm sıfır virgül beş veya sıfır virgül elli beş aralığında çıkmışsa bu aslında iyi olarak, yani ideal olarak söylüyoruz. sıfır virgül elli beşin üzerine çıkmışsa artık kilo fazlalığının başladığını sayıyoruz. Ama bu formül de mükemmel değil. Yani vücutta kasın, yağın dağılımını, işte cinsiyete göre, boya göre, e, boyu pardon veriyor ama cinsiyete göre de bir dağılım vermiyor. Yani mükemmel değil ama oldukça iyi bir ölçüm olarak söyleyebiliriz. Eğer biz daha hassas bir ölçüm istiyorsak, hani vücudumuzda yağ oranımız nedir, kas oranımız nedir? Bunun için işte bir takım sağlık, bir takım tartılar da var bunu yapan ama hani çok efektif ölçüm yapıyorlar mı çok emin değilim. Bunun yerine hastanelerde, sağlık merkezlerinde, özellikle diyetisyenlerde hani vücut kompozisyonunu gösteren analizatörler var. Daha ayrıntılı bir şekilde işte kas oranımız, yağ oranımız, su oranımız gibi bunlara bakabiliyoruz. Yine bir takım işte daha farklı görüntüleme yöntemleriyle daha ayrıntılı bilgi elde edebiliyoruz. Ama basit bir test istiyorsak hangisi ideal? İşte vücut kitle indeksi artı e, bel çevresi boyun bölünmesiyle elde edilen oranı e, biz bu konuda ikisini de birbirini tamamlayarak faydalı olarak kullanabiliriz. Ama tabii ki ideal kilolukları aralıklı sadece bu formüllerle ifade etmenin hani doğru olmadığını söylemek istiyorum. Niye? İşte şan tansiyonunuz yok, şekeriniz yok, yaşamınıza dikkat ediyorsunuz, yürüyüşünüzü yapıyorsunuz, beslenmenize dikkat ediyorsunuz. Hani buradaki değerlerdeki ufak oynamalar da aslında çok da önemli olmayacaktır diyorum. Bu videomda işte ideal kilo aralıkları ne olmalı, bunu hangi referanslarla ölçmeliyiz, bunlardan bahsetmeye çalıştım. Yeni videolarımızda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.